Dostlarım, dostlarım, aynen dostlarımsınız. Evet, bugün Minecraft oynuyoruz. Hiç şaşırmadım, Minecraft. Hayatta kalma abi çok kolay zaten. Biz he yapacağız da kolay olacak. Bu insan istemez abi. Hile açarız, sıkıntı yok. Hile. Başarılı ya, devam, yürü git. Dünya sonsuz. Tam sonsuz. Zaten onunla oynayacağız. 4 chunk. Şuradan hileleri etkinleştirdik mi abi? Tamam, hile eşki. Evet. Konuşamadım. Ve oluştur abicim. BK'da oynuyorum. Hiç para veremem yani, APK indir dahi. Minecraft bir sezon olacak galiba. Bilmiyorum şu an. Dip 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 dip. Bu açılsın, hemen geliyoruz. Dur. Bir saniye abi. Hemen geliyoruz. Evet abicim. Bu arada biraz kasıyor olabilir. Şimdi biz hangi nereye geldik yani, burası neresi oğlum? Hayırdır ya. İlk önce abi odun kazacağız. Odun kazmadan zaten Minecraft bitirilmez. Bitirilir ama bitirilmez çocuğum. Benim dinleyeceksin. Şimdi abi şöyle oynamam lazım. Haydi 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 çabuk çabuk. Daha çok işimiz var kardeşim ya. Ver onu. Bunu şuraya koy. Oba. Lan 7 tane yapma, bir tane yap. Şundan da 2 tane yap. Tamam abicim. Koy şunu. Gel abi bunu. Sonra burada balta ve kazma yapıyoruz. Şunu kırıyoruz. Bak benim yöntemim budur abi. Ben bilgisayarda onu yapıyorum. Param olsa da kayın doyuruyor. Evet, yeni Türkçem abi. Sözlükte geçer büyük ihtimalle. Ne diyorum oğlum ben, ne biçim diyor. Bam. Hop. Abi. Tek tarafında oynamak, tablette oynamak ne olmuş? Koyuna çok ihtiyacımız var. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma benden. Ha, burada iyi koyun var ha. Şuralarda bataklığa geldik bir de manyak. Baba. Ya hak. Sen nereye? Kaç.
Bam bam. Şimdi oğlum daha baltamızın şeyi ne kadar az. Şuradan sürüm bedrock tabletlerde APK'da öyle oluyor abicim. Taş devrine geçtik. Mükemmel oldu bu. Şimdi şöyle. Bayağı kastık aslında. Birazcık daha kasmamız lazım. Şu an tamam. Tamam zaten ya. Şunu şuraya koy. Böyle yap. Şimdi ne yapabiliriz ki? Ne yapabiliriz acaba yani? Yap şundan. Ne olur ne olmaz. Hiç belli olmaz yani. Şimdi bir köy bulmamız lazım abi. Köy. Yani burada köy ne ararsa artık yani. Ya benim bloğum yok. Şöyle yapacağız. O ses neydi? Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahi Allah samet. Kul vallahi yalnız. Arkadaşlar bu denemek için de bunun biz devamını getiririz. Denemek için öylesine başlatmıştım. Vallahi 5 dakikaya video oldu. La ne bileyim işte tahta kazma, taş baltayla taş kazma yapma challenge oldu resmen bu. Ne yapıyorsunuz burada? Ağzını kırmının eşyonun oğlu da bam bam ba. Sen ne ölmezmişsin de? Bu ne abi? At. Bak atmayı düşünüyorum. Şimdi abi köy aradığımız için köy mükemmel bir yerdir. O yüzden Şuraya gitmemiz lazım. Biz bir yüzücü eşegullahi Rabbil Alemin olduğumuz için tabii ki yüzeriz. Eşegullahi Rabbil Alemin olmak bunu gerektirir zaten. Tamam abi şöyle gidelim. Oğlum sen. Ya ben buna korkuyorum ya. Şöyle gidelim. Ya hadi neyse ya işte tahtaya onu yapma challenge oldu bu. Bunun devamı gelir. Kardeşim. Hepinize görüşürüz. Bye bye. Bu arada like atmayı istiyorsanız unutun. İstiyorsanız unutmayın. Size kalmış, abone de olmayın istiyorsanız yani. Ben öylesine çekiyorum. Hadi.